Hoş geldiniz. Çok eski mağara resimlerinden bazılarında gökyüzü aysız görülür. İnsanoğlunun tarihsel hafızasının bir döneminde dünya çevresinde ay yoktu. Aristo, Constitution of Tagean isimli eserinde bazı olayların gökyüzünde ay olmadığı zamanlarda yaşandığından söz eder. Eski Yunanlılar dünyanın o çok eski devirlerinde yaşamış olan insanlara Pro-Selens derlerdi. Bu kelime Selene'den önce anlamına gelir. Selene ise ay tanrıçasının ismidir. Plutarch, The Roman Question isimli eserinde Pre-Lunar People'dan yani ay öncesi halklardan söz eder. Polonius, Danai, Dökalyon ve Arkadianların ayın bulunmadığı dönemde yaşadıklarını yazar. Immanuel Velikovski'nin Aysız Dünya başlıklı makalesi çok ilginçtir. Velikovski, Asurluların Sargon II yazıtlarında bunun kayıtlarının olduğunu belirtmiştir. Velikovski ayrıca İncil'de de ay olmadan önceki dönemlerle ilgili ifadelerin bulunduğunu yazmıştır. Immanuel Velikovski bu konudaki görüşlerini şöyle özetlemiştir. Değişik toplumların geleneklerinde ayın bir zamanlar dünyanın çevresinde bulunmadığı hakkında ifadeler vardır. Örneğin Tiahuanaco şehrinin güneş kapısı başlı başına bir abide olup 10 ton ağırlığında tek blok andezit taşından yapılmıştır. Üzeri uçan tanrılar ve uçan figürlerle süslüdür. Tiahuanaco harabelerinde yapılan incelemelerde bulunan bilim insanları güneş kapısındaki takvimlerin binlerce yıl önce o zamanki astronomların gözlemlerine dayanarak yapıldığı görüşüne varmışlardı. Bu takvim gerek ay gerekse kapıyı yapanların astronomi bilgileri hakkında anlaşılır bilgiler vermektedir. Güneş kapısında taşlara oyulmuş figürler gökyüzünün 27 bin yıl önceki durumunu göstermektedir ve orada ay yoktur. Her gece gökyüzünde ay dedeyi görmeye alışık günümüz insanı için dünyayı aysız düşünebilmek oldukça zordur. Ama bu konunun uzmanlarından biri olan Doktor Hans Schindler Bellamy de birçok toplumun efsanelerinde bunun izlerinin bulunduğunu belirtmiştir. Doktor Bellamy ve çalışma arkadaşı Doktor P. Allen'a göre güneş kapısı sembollerinde ayın dünya yörüngesine 11.500 ila 13.000 yıl önce girdiği açıkça belirtilmiştir. O zamanlar ay dünya çevresinde 425 tur atıyordu. İşin ilginç yanı aynı şeyleri bu semboller deşifre edilmeden 5 yıl önce yani 1927'de Avusturyalı mühendis ve kozmolog Hans Hörbiger'in Uydular Teorisi isimli kitabında yazmasıdır.
Hörbiger'e göre Ay'dan önce dünyanın bir uydusu daha vardı. Şimdiki Ay ise dünya yörüngesine 13.500 yıl önce girmişti. Ay için en iyi açıklama onun gözlemsel bir hata olduğudur. Ay aslında yok. Harvard Smithsonian Astrofizik Merkezi'nden Irwin Shapiro'ya aittir bu sözler. Değerli dostlar, bu videonun hazırlanış amacı uydumuz Ay'ın kökeninin incelenmesi ve Ay'ın konumu ve hareketleriyle ilgili anomaliler üzerine üretilmiş teorileri masaya yatırmaktır. Sizlerle çok değerli bilgiler paylaşacağım fakat Ay konusu açılınca hemen aynı soruyla karşılaşıyoruz. Ay'a gerçekten gidildi mi? Konu hakkında çok uzun konuşmaya gerek yok. Naçizane burada NASA'nın avukatlığını yapmayı da uygun görmüyorum. Zira diğer videolarımda da belirttiğim gibi bu kuruma körü körüne inanmadığımı söylemiştim. Ancak bu kanaatim bazı gerçekleri görmemi engelleyecek halde değil, bunu da bilesiniz. Kalkıp burada şimdi Ay'a hiç gidilmediği teorisini destekleyen ve birçok kişinin ezbere bildiği sorgulamalara da cevap vermeyi konumun dışına sapmak gibi görüyorum. Zira bu sorulara ve şüphelere birçok platformda cevap verildi. Neydi bunlar? Atmosfer ve rüzgar olmayan ortamda bayrak nasıl hareket ediyor? Fotoğraflarda yıldızlar neden gözükmüyor? O zamanın bilgisayar teknolojisi çok ilkeldi, bunu nasıl başardılar? Ay'a iniş sahneleri ve astronotların yürümeleri kapalı bir stüdyoda mı çekildi? Neden bir kez gidip sonra vazgeçtiler? Van Allen kuşağını uzay araçları ve astronotlar asla geçemezler gibi süren birçok sorunun haricinde dini temele dayanan dünya bir gök kubbenin içinde yer alıyor. Bunu aşamayız ya da düz dünya gibi bakışlara verilen birçok yanıt vardır. Bunlara cevap arayanlar internette yapacakları araştırma ile doyurucu bilgi ve açıklamalara ulaşabilirler. Benim açımdan gidildiğini destekleyen birçok kanıtın içerisinde 3 tanesi çok değerli. Birincisi lazerle uzaklık tayini retro reflektörleri hala oradalar. NASA'nın Apollo programında yürütülen bireysel lazer ölçüm denemeleri programının bir parçası olarak dünya tabanlı lazerler için bir zamanlar hedef olarak kullanılan aynalardı bunlar. Ayrıca Rusya'nın da kendi geri yansıtıcıları bulunmaktadır. En temel anlatımla dünyadan gönderilen lazer ışınlarının oradaki geri yansıtıcılara çarpıp ileri gelme süresi ölçülüyordu. Bu deney sayesinde ayın her yıl ortalama 3,8 santim dünyadan uzaklaştığı fark edildi. Bu deneyin sonuçları sadece ayın yüzeyine yerleştirilen yansıtıcılarla bulunabilirdi.
İkincisi, o dönemi çok iyi tanımak gerek. Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği büyük bir yarış içindeydi. Herhangi bir yalan yakalansa buna ilk müdahale eden kuşkusuz Ruslar olurdu. Üstelik bunu yapabilecek donanım ve bilgi bir tek onlardaydı. Hemen Amerika'yı tüm dünyaya rezil ederlerdi. Ancak yapmadılar. Hiç denemediler bile. Zira NASA'nın çalışmalarında 400 binden fazla personel çalıştı. Kuşkusuz Rusların da birçok ajanı oradaydı. En ufak ihmalde her şey ortaya çıkardı. Üçüncüsü ise Japonlar. 2008 yılında Ay yörüngesine Selene adında bir araç gönderdiler. Bu araçla Ay yüzeyini tarayıp onun 3 boyutlu görünümünü oluşturdular. Bu görüntülerdeki ayrıntı şuydu. NASA görüntüsünde yer alan Apollo 11'in motor iziyle 2008'deki görüntü birbirini doğruluyordu. Yok, bunlarla ikna olmadık. Ayrıca biz gidilmediğine inanıyoruz diyenler hala varsa diyeceğim bir şey yok. Çünkü ben de yıllarca bu konuda çelişki içindeydim. Ancak gökkubbe ve düz dünya meselesiyle ilgiliyseniz bu video sizin için çok ilginç olmayabilir. Vaktinizi harcamayın diyorum. O halde videoya başlayalım. Ayın kökeni hakkında bilimin şu anda inandığı ama %100 ispatlayamadığı teori nedir? İlk kez 1974 yılında uluslararası bir konferansta dile getirilen büyük çarpma teorisidir. Adı Theia konan bir gezegen dünyamıza çarpıyor. Batılıların her fırsatta gönderme yaptıkları ve vefa gösterisinde bulundukları Yunan mitolojisindeki ay tanrıçası Selene'yi doğuran Titan'ın ismidir bu Theia. Neyse, teoriye dönelim. Gezegenimiz çok büyük bir çarpışma yaşamış. Bu çarpışma 4,5 milyar yıl önce dünya henüz oluşum aşamasındayken meydana gelmiş. Aydan getirilen kaya örnekleri dünyadakilerle aynı yaştalar. Astronomlara göre 4-5 milyar yıl önce Güneş sistemi bebeklik aşamasındaydı ve korkunç hızlarda birçok madde sürükleniyordu. Vahşi bir sistemdi yani. Sakinleşmeden önce büyük miktarda kaya ve metal oradan oraya fırlıyor ve kendi aralarında çarpışıyordu. Bu nesnelerden biri, ki onun şimdiki Mars gezegeni kadar büyük olabileceğini düşünüyorlar, zaten savrulan dünyaya çarpmış ve kopan parçalar uzaya fırlayan enkaz ayı oluşturmuş olabilir.
Bu teori ilk bakışta oldukça mantıklı görünüyor. Ay yüzeyindeki karanlık bölgelere bakarak uydunun bir zamanlar eriyik halde olduğunu anlayabiliyoruz. Ayın çok küçük bir demir çekirdeği var. Dünyadan çok daha küçük ve dünyadan çok daha yoğun. Bu tespit de teoriyi doğruluyor. Çarpma sırasında en hafif maddeler en uzağa fırlamış, ağırlar ise dünyada kalmış olmalı. Ancak Apollo görevleri sırasında dünyaya getirilen ay taşlarının analizi bu teoride bir sorun olduğuna işaret etmekte. Ay taşları ile dünya kayalarının izotop sayıları hassas ölçümlerde bile aynı çıkıyor. Bu da aynı kökenden geldiklerini işaret ediyor. Eğer öyleyse Theia adlı gezegenden gelen taşların izotopları neredeler? Uydumuz Ay hakkında biraz araştırma yapan kişinin karşısına hala cevap verilemeyen bu sorular çıkıyor. 1. Ay, niçin dünya gibi bir gezegene göre doğal bir uydu olamayacak kadar büyük ve uzaktır? 2. Ay niçin ve nasıl bu kadar hemen hemen kusursuz bir dairesel yörüngeye sahip olmuştur? 3. Ayın kraterleri niçin son derece sığdır? 4. Ay niçin ve nasıl arka yüzündeki çıkıntısını taşıyabilmektedir? 5. Bazı ay kayaları niçin dünyadan ve hatta güneş sistemimizden bile yaşlıdır? 6. Niçin ayın içi dışına çıkmış gibi görünmektedir? 7. Aydaki maskonlar ve ölü deniz olarak adlandırılan düzlükler nasıl açıklanabilir? 8. Ay bu kadar kuru görünüşüne rağmen zaman zaman tespit edilen su buharı bulutları nasıl oluşmaktadır? Ki NASA dönem dönem ayda su bulduk açıklamaları yapıyor. 9. Ay her bir tam dönüşünde dev bir gong sesi çıkarmaktadır ve yörüngede dönerken titreşmektedir. 10. Ay yüzeyinde saptanan yüzey şekilleri değişimleri ve garip ışıklar nasıl oluşmuştur? Son soru. Yapılan bunca araştırmaya rağmen Ay hala bu kadar zıtlığı kendi üzerinde nasıl bulundurabilmektedir? Ay doğanın bir hilkat garibesi mi? Ay yolculukları başlamadan önceleri Isaac Asimov gibi bilim insanları kozmik konular açısından Ay gibi bir uydunun dünya gibi çok büyük olmayan bir gezegen çevresine dönmemesi gerektiğini söylüyorlardı. Ay çevresinde dönmekte olduğu dünya gezegenine oranla çok büyük bir uydudur. Dünyanın 1/4 kadardır. Aydan sonra gezegenine göre en büyük uydu Jüpiter'in uydusudur ki o da Jüpiter'in ancak 1/8 kadardır. Dünya gibi küçük ve zayıf gravitasyon alanına sahip bir gezegenin uydusunun bulunmaması daha doğal olurdu.
Güneş sistemindeki hemen hemen bütün uydular bağlı bulundukları gezegenin ekvator düzleminde dönerler. Fakat Ay, dünyanın güneş etrafındaki yörünge düzleminde dönmektedir. Bizim uydumuz öteki uyduların uydukları ekvator düzlemi kuralına niçin boyun eğmemiştir? Bu da cevaplanamayan bir başka sorudur. Ayın arka yüzündeki esrarengiz çıkıntı. Başka uydular yanında ayın küresel biçiminde de bir tuhaflık vardır. Belki de tüm uydular da kusursuz küreler değildir ama ay gibi sırtında resmen kambur olanı da yoktur. Ayın görünmeyen arka yüzünde kalan o büyük çıkıntısının ne olduğu şimdiye kadar açıklanamamıştır. İlk başta Medcezir'den dolayı oluşmuş olabilir mi diye düşünülmüştü ama bu teorinin geçerli olamayacağı kısa bir süre sonra ortaya çıktı. Bu kambur ayın bize bakan yüzünde değil, arka yüzündedir. Ay'ın bilinmeyen kökeni. Ay nereden çıkıp geldi? Kökeni nedir? Dünya ile aynı zamanda mı oluştu yoksa dünyadan ayrılarak mı oluştu? Belki de her ikisi de değil. Ay belki de başka bir yerden, hatta güneş sisteminin dışından çıkıp geldi. Bugünkü daireye çok yakın yörüngede bulunabilmesi ve dünyanın dönüşüyle senkronize halde olması için Ay'ın hesaplanarak bu yörüngeye oturtulmuş olması gerekmektedir. Fakat nasıl ve kimler tarafından? İşte bu son derece düşündürücü sorunun yanıtı ilk kez Sovyet Bilimler Akademisi'nce geliştirilmiş bir teoride açıklanmıştır. Bu teorinin metni yine ilk kez ünlü Planet dergisinde yayınlanmıştır. Makalede Mikhail Vasine ve Alexandre Sherbakov kısaca şöyle demektedirler. Ay, milyarlarca yıl önce fırlatılmış bir süper uydu mu? Dünya dışı bir uygarlığa ait olan uzaysal bir Nuh'un gemisi mi? Devasa bir konserve kutusuna kapatılmaya müstehak bir toplum mu? Ve tezlerini şöyle açıklıyor bu iki bilim insanı. Ay, zeki ve bizce bilinmeyen varlıklar tarafından jeosantrik bir yörünge üzerine fırlatılmış yapay bir uydudur. Bu eşsiz tecrübeyi ancak teknik bakımdan çok ileri bir uygarlığın gerçekleştirmiş olabileceği şeklindeki spekülasyonları genellikle reddederiz. Ancak Ay akıllı varlıkların eseri ise ve bir uydu olarak fırlatılmışsa onun içinin oyuk olması gerekir. Biz büyük bir olasılıkla kozmik bir gemiyle karşı karşıyayız. Bu geminin hareket ettirici cihazlara özgü yakıt, tamir malzemesi, gemicilik aletleri, gözlem cihazları ve her cinsten makine ve mekanizma ile donatılarak milyarlarca kilometre uzağa yolculuk edebilecek hale getirilmiş olması olanaklıdır.
Kuşkusuz böyle bir geminin gövdesi meteoritlerin çarpmalarına, aşırı ısı düşme ve yükselmelerine karşı dayanıklı olmalıydı. Böyle bir gövdenin de büyük bir olasılıkla çift olması gerekir. Biri 30 kilometre kalınlıkta ana gövde, diğeri 4 kilometre kalınlıkta dış gövde olması gerekir. 3476 kilometrelik çapa sahip olan ayın içi bize göre oyuktur ama boş değil. Çeşitli malzemeler ve ekipmanlarla içi donatılmış olabilir. Rus bilim insanı Profesör Staynokovich'in hesaplarına göre Ay ile cepheden çarpışma durumunda çapı az çok büyük bir meteor, çapının 4-5 misli boyunda bir derinliğe kadar iner. Fakat hayret uyandıran nokta şudur. Ay'a ulaşan meteoritlerin çapı ve hızları ne olursa olsun onların izleri olan kraterler sadece 2-3 kilometrelik izah edilemeyecek kadar mütevazi bir derinliğe sahiptir. Büyük çukurların derinliği çok azdır. Hatta dip kısımları konvekstir ve ay yüzeyinin şeklini almıştır. Bu son derece garip değil mi? Şimdi ay taşlarının kimyasal özelliklerini anımsayalım. Bu taşlar analiz edildiğinde Amerika Birleşik Devletleri bilim insanları krom, titan, zirkonyum buldular. Bu maddelerin hepsi de kimyasal etkilere dirençlidirler ve dünyada elektrik fırınlarını kaplamak için kullanılırlar. Eğer teknik adamlar dev bir uydunun korunması amacıyla büyük ısı farklarına, kozmik radyasyon ve meteoritlere karşı bir maden kullanmak isteselerdi, kesinlikle bu elementlerden yararlanırlardı. Peki günümüzdeki ay nedir? Dev bir mezarlık ya da yaşamın tamamen sona erdiği ölüler şehri mi? Sürücüleri tarafından terk edilmiş ve otomatlarca idare edilmekte olan hayalet bir gemi mi? Ay'la ilgili ilk ve en garip şey dünyadan bakıldığı zaman güneşle aynı boyutta görünüyor olmasıdır. Güneşten 400 kat daha küçük ama dünyaya 400 kat daha yakın. Bunun garip bir rastlantı yerine bilinmeyen bir kaynağa ait bir kartvizitin ilk parçası olduğunu varsayarak 3 önemli faktörü not edebiliriz. 1. Sadece dünya üzerinde yaşayan zeki türler bunu anlasın diye tasarlanmıştır. 2. Ay sadece bu zaman aralığında böyle davrandığı için demek ki böyle bir zaman aralığında fark edilmesi için tasarlanmıştır. İşte biz de tam o zamandayız. 3. Görünüşe göre 10 parmağı olan canlılara yöneliktir. Çünkü ay ve güneş arasındaki ilişki sadece onluk tabanda yuvarlak bir sayı olarak ifade edilmektedir.
Milattan önce 3100 yıllarında Antik Mısır tek bir krallık olarak birleştiğinde tarih kaydı başladı. Aynı zaman içinde Sümerler büyük şehirler inşa ediyor ve metal işçiliği, cam üretimi gibi karmaşık işler yapıyorlardı. Hindistan'daki Indus Vadisi'nde Harappa ve Mohenjo-Daro medeniyetleri de büyük şehirler inşa etmeye başlamışlardı ve Britanya adalarında Newgrange, Maes, Hove, Brodgar yüzüğü gibi megalitik yapılar yapılmaya başlamıştı. Dünyada aynı anda insanlığın vites büyüterek medeniyet yolunda ilerlemeye başlaması garip değil mi? Bu garipten öte bir durumdur. Durun, yakın zaman içinde şüphelerimizi daha da arttıran bir bilgi edindik. 2004'te ilk Amerikan yerlilerine ait medeniyetlerin tarihlerinde düzeltme yapan bir makale yayınlandı. Söylendiğine göre şimdiki bulgular ışığında Amerika'daki medeniyetler tam olarak milattan önce 3100 yıllarında Peru'da gelişmiş bir medeniyetin birden ortaya çıkışına dayanıyor. Aniden ortaya çıkan bu kültür Amerika'da merkezi karar almanın, biçimli dinin, sosyal hiyerarşinin ve tarım, balıkçılık üzerine kurulu ilk ekonomisinin geliştiği medeniyet. Çok net olarak görülüyor ki bilinmez bir güç, bir el aynı zamanda dünyanın çok farklı bölgelerinde ortaya çıkarak insanoğlunun ilerlemesine büyük katkı verecek bilgiler paylaşmış. Bu konu çok iyi irdelenmeli. Ay çarpı dünya bölü 100 eşittir güneş. Bunun anlamı ayın çevresini dünyanın çevresiyle çarparsak 436 milyon 699 bin 140 kilometre buluruz. Bu rakamı 100'e bölersek karşımıza güneşin çevresi olan 436.699 kilometre çıkar. Hem de %99,9 doğrulukla. Ne kadar garip. Ayda yüzey altında yaşamakta olan çok yüksek bir uygarlık olduğu ve bu uygarlığın ay yüzeyinde madencilik ile inşaat alanlarında da etkinliklerini sürdürdüğüne inanan Amerikalı amatör astronom George Leonard, Ay ile ilgili çalışmalarını öncelikle kendisinin yaptığı gözlemlerle başlamıştı. Daha sonra kendisinden daha önce yapılan eski yıllara ait gözlemleri birbirleriyle karşılaştırmıştı. En son olarak da NASA'nın elinde bulunan gizli belgelerden bir kısmını inceleme olanağına kavuşunca kafasında pek çok soru belirmişti. George Leonard bu sorularını daha önce NASA'da görev yapmış olan Dr. Samuel Whitcomb'a yönelttiğinde aldığı yanıtlar şöyle olmuştu. Ayda böyle ilginç şeyleri ilk gören siz değilsiniz. Bunlar henüz açıklanmış değil. Birinin çıkıp kitap halinde bunları yayınlaması gerekiyor. Evet, bu bana söylediklerinin kanıtları vardır. Ayda zeki bir ırk bulunmakta olduğunu düşünmekteyiz.
Bunlar büyük bir olasılıkla bizim güneş sistemimizden bile değildir. Bir gece ben de tam 2 saat süreyle Aristarchus krateri içinde acayip bir ışık izlemiştim. O ışık sönüp kaybolduktan sonra Plato krateri içinde bir seri başka ışık belirdi. Dünyadan bakılan bir teleskoptan görülebilen bir ışığın şiddetini düşünebiliyor musun? Bundan başka ayın bazı bölgelerinde günden güne ortaya çıkan değişiklikler de vardır. Hem de gerçek değişiklikler. Benden daha fazla anlatmamı bekleme. Bunları kendin serbest bir şekilde yazabilirsin. George Leonard, ufak bir ipucu veremez misiniz? Dr. Samuel Whitcomb, bu değişiklikler hem ayın dünyadan görülen yüzünde hem de arka yüzünde ola gelmektedir. Fakat daha çok arka yüzde. George Leonard eski bir NASA görevlisinden duyduğu bu açıklamalardan sonra çalışmalarına daha da bir hız vermişti. İşte ortaya çıkarttığı inanılmaz gerçekler. Evet değerli takipçilerim, ilk bölümü burada bitiriyoruz. Çok kısa bir süre sonra ikinci bölümü izleyebileceksiniz. İkinci bölümde Ay ile ilgili inanılmaz bulgular, İslami açıdan Ay hakkındaki görüşler ve daha başka sırları bulabileceksiniz. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.